Sinan Hocam hoş geldin.
Merhaba Can, ne haber, nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın hocam? Ankara'dasın. Çok sağ ol Ankara'dan geldiğimize.
Eyvallah. Ankara'dayım, evet.
Evet gençler.
Estağfurullah, artık çocukları görelim dedik. Yani yerimizden kalkamadık 3 aydır. Artık bir hareket haline geçtik çok şükür.
Evet, iyi yaptın hocam. Yani tebdili mekanda ferahlık vardır demiş büyüklerimiz de. Yani İstanbul-Ankara yolculuğu da ilk defa olarak sana iyi gelmiştir diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani,
90 gün oturunca her şey güzel geliyor.
doğru vallahi. Gençler, Sinan hocamız Hacettepe Üniversitesi Fen Fakültesi mezunu. Ondan sonra da 19 Mayıs Üniversitesi'nde doktorasını tamamlıyor. Fizyoloji doçenti unvanını alıyor 2010 yılında. Ondan sonra Başkent Üniversitesi, Turgut Özal Üniversitesi, Yıldırım Beyazıt Üniversitesi gibi okullarda çalıştıktan sonra şu anda Üsküdar Üniversitesi'nde profesör doktor olarak görev yapıyor. Hocamın çok da ilginç bir sinancanan.net diye web sitesi var. Onu da hemen size linkini atayım. Ben çok ilginç yazılar gördüm orada. Mesela işte evrimle ilgili bir yazı gördüm. Hoca Efendiler Biter mi diye bir yazı gördüm. Aklı karışık Müslümanlar için evrim kılavuzu diye bir yazı gördüm. Evrimsiz eğitim olur mu diye bir yazı gördüm. Yani şimdiye kadar okumadığım için utanç duyuyorum açıkçası. Sunumdan hemen sonra en az iki tane yazını okuyacağım hocam, söz. Ben Sinan Hoca'yla İzmir'deki TEDx'te aynı etkinlikte konuştuk ve gerçekten çok iyi bir etkinlikti hocam, hatırlarsanız. Yani müthiş konuşmacılar vardı. Çok iyi seçilmişti konuşmacılar. Ve o konuşmacılardan da en çok beğendiğim iki tanesini, üç tanesini buraya çağırdım. Kerem Dündar, Sinan Canan, Hacer Baltaş. Yani müthiş bir beyin üçlüsü çıktı karşınıza bugün. Dream Team yani. Hocamla konuşurken, hocam dedim ben size bırakacağım konuyu. Yani siz ne anlatsanız keyifle dinleniyor. Ama işte uykudan bahsedebilirsiniz, belki mutluluktan bahsedebilirsiniz. Veya fabrika ayarlarına dönmek sizin favori konunuz, belki ondan bahsedersiniz. Hocam top sizde. 35 dakika dedik. Şu anda 5 geçiyor. 4.40'a kadar devam ediyoruz hocam. Buyurun.
Güzel. Teşekkür ediyorum öncelikle davetiniz için. Herkese selamlar, merhabalar. Az önce benden önce hemen Figen Üvez konuştuğu için tam da yerine denk geldi. Ben Figen'in bıraktığı yerden devam edeyim. Figen'le zaten biz çok eski arkadaşız. Ve sık sık bir araya geldiğimizde de bu konuları konuşma imkanımız oluyor. Kendisi beslenme ve diyetetikle ilgili. Ben fizyoloğum, yani insan vücudunun nasıl çalıştığını inceleyen bilim dalı benimki.
Normal hasta olmayan insan vücudunun çalışma mantığını inceliyoruz biz fizyologlar olarak. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim tabii, yani tıp fakültelerinde, işte psikoloji bölümünde, orada burada fizyolojiyle ilgili dersler verirken, özellikle de benim odaklandığım nörofizyoloji ya da <clears throat> beyin fizyoloji konusunu bir şekilde çalışır ya da anlatırken normalde bunu kendi hayatınıza uygulamayı pek düşünmeyebiliyorsunuz. Yani böyle bir vesile gerekiyor bunun için. Çünkü genellikle biz onu profesyonel bilgi alanı olarak bir şekilde çalışıyoruz, anlatıyoruz, yazıp çizip makaleler yapıyoruz ama kendi hayatımda da <clears throat> pardon, acaba bunlar işe yarar mı? Yani bunu yapsam ne olur düşüncesi nadiren insanların aklına geliyor ve birkaç sene evvel, yani bir 5-10 sene evvel ben bunları yavaş yavaş uygulamaya, düşünmeye başladım. Özellikle televizyonlarda bu sağlık konusunda hafif hafif gerginlik yaşayan, hatta birbirleriyle ara sıra atışan uzmanları görünce dedim ya bu evde oturan insanlar ne yapacak? Yani uzmanlar bile ne yiyip ne içeceğimiz konusunda çok anlaşabilir gözükmüyorlar. Sonra bütün biyoloji, evrimsel biyoloji, tıbbi fizyoloji vesaire bilgilerini masaya koyduk. İşte orada da psikoloji ile ilgim devam ediyor zaten. Oradan gelen bilgileri de koyduk. İnsan hakkında şimdiye kadar söylenmiş olan her şeyi derleyip toparlayıp işte bir anlatı oluşturmaya çalışırken yaklaşık 6-7 sene evvel insanın fabrika ayarları diye bir şey çıktı ortaya. Sürekli de onu anlatıp duruyorum. Çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani doğru bir hayat kurmanın hangi yaşta olursanız olsun, ne işle uğraşıyor olursanız olsun, temel bir primeri, temel bir tarifi aslında. Şimdi bugün ben şeyi de çok sevdim. Uyku ve mutluluk konusu. Normalde hani yolda sorsalar bir dakika falan dersiniz. Ya bu konu birbiriyle ne alakalı olabilir diye. Ben açıkçası bu gelen başlığı olduğu gibi aldım ve size bir anlatı hazırladım. Benim zaten biraz uzmanlık alanım bu. Gittiğim yerlerde konuştuğum insanların ilgi alanları neyse o ilgi alanlarını birleştirip orada genellikle o anda on the fly bir anlatı üretmeye çalışıyorum ve bu genellikle hep insan nasıl bir canlıdır bağlamında oluyor bu anlatım. Bugün de kabaca size biraz uykudan, biraz mutluluktan, biraz bu ikisinin birbiriyle olan ilişkisinden bahsedecek birkaç done vereceğim. Ondan sonra da yapabilirsek biraz soru cevap yapalım istiyorum.